Hiçbir şey tamamlanmamış. Bir gün de normal geleyim şuraya da.
Hepiniz bir hastalıktan müzdaripsiniz ya, şifa olsun dedi.
Yani hastalıklar da.
Limonlu tavuk suyuna çorba yaptı size.
Ama hasta da içmez bu Zuhal Hanım bu çorbayı.
Tadı yok, tuzu yok. Tuz yoksa tadı nerede olacak?
Hiç tatmadan nasıl puan verebilirsiniz ki?
Biz de aynı fırında yaptık ama.
Sizinki mükemmel miydi?
Böreğin bazı tarafları altı pişmiş, bazı tarafları pişmemiş. Evet.
Siz de doğruluyorsunuz.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yarın Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.